Arkadaşlar selamlar, merhabalar. Bugün sizlerle Speed Blackjack oynayacağız. Hemen masadaki yerimizi alalım. Cecily lütfen bahiste bulunun diyor. Vay vay, güzel olaylar. Evet arkadaşlar, videomuza başlamadan önce Free Spin kampanyamız duyuralım size.
Nine. Slot Baba
Free Spin çekilişlerimiz olacak dostlar. Şöyle azıcık kısalım sesi de. Oo, herkes patladı.
Beautiful.
Evet, bunun için Instagram'da bizi takip edin arkadaşlar. Şöyle bahisimizi de yapalım.
Good luck.
Instagram'da takip edin. Videolara yorum yazın, arkadaşlarınızı etiketleyin. Telegram grubumuza katılın dostlar. Her hafta mutlaka free spin çekilişimiz oluyor. Bundan faydalanın. Diyelim ve oyunumuza başlayalım bakalım nasıl bir oyun olacak.
With the behind us as well.
En sevmediğim on üç, en sevmediğim sayı geldi.
Playing for your round thirteen, too many.
Evet. Püh.
eighteen cents and playing. Round twenty, two minutes.
Olmadı dostlar. Cecily birer birer patlatıyor herkesi, bakın.
Card and door shows on
Hoy, bu da neyin nesi?
playing for
Cecily, bu da neyin nesi? İçimizden geçti Cecily. Devam ediyoruz bakalım. Devam ediyoruz.
Betting time is open for you. Place your bets on side as well. Don't forget to and the bet table to gain up more cash.
Ne olduğumuzu şaşırdık dostlar.
Final seconds. That's it, close. Good luck to you.
Neler yapıyor böyle? Bu neler yapıyor böyle?
Playing for your decisions.
İçimizden geçti.
Ten, seven, nine, ten on fourteen,
Kart ver tabii ki yani.
ten, nine, fifteen. That's your open card or first time and you can play twice. And or
Hay arkadaşım, bu ne değil, yirmi yirmi bir yirmi yirmi bir.
Uh, I I don't know Turkish.
<laughs>
I don't talk in Turkish.
Yok ya.
That's not my <laughs> language. That's it's just not me, okay? But yeah, I I I read my name. <laughs> Better play. Good luck to you. I think you say you say something like hello, King of Spades. I know Turkish is pretty great, Sam seventeen, but I don't know, Sam. I've never learned it. Sam, you can teach me.
Nereye bakalım?
<laughs> You just thirty additional card, nineteen additional card.
Arkadaşlar yeter, herkes kaybediyor, bir kazanamadık ya.
I am from uh, Georgia.
Georgia'da yani ya baktın geldiğimizden beri kaybediyoruz Cecily.
I am basically your neighbor. Betting time is yours. You all can place your bets, set it and that
Yani ben bu masada kazanabileceğimizi düşünmüyorum arkadaşlar.
betting time, that's your place. Good luck.
Yorumlara ne olur yazın fikrinizi yani Allah aşkına.
Blackjack on the table.
Blackjack ama yani vallahi buna bile sevinemiyoruz artık.
Good luck.
Vallahi sevinemiyorum dostlar.
seven eighteen.
İnanın sevinemiyorum.
And thirteen, that's Similar to
Oyuna başladığımızdan beri yirmi yirmi bir, yirmi yirmi bir, yirmi yirmi bir, yirmi yirmi bir. Fark ettiniz mi dostlar? Kasa için diyorum yani.
literature, but don't forget about that.
Hadi son el olsun dostlar. Kaybedersem çıkacağım. Uzatmaya gerek yok. Yani bir tane kazandık.
Welcome to
Sanki daha kazanamam gibi geliyor. Bilmiyorum, öyle bir his var içimde.
team.
Hadi bakalım, izleyelim bir daha.
A
Evet, yine yüksek var.
it's uh, is
Hayır, istemiyorum. Bakın dostlar, bence kaybedeceğiz ve blackjack var bence yani. Evet.
blackjack.
Çıkıyoruz dostlar. Burada bize ekmek yok. Hadi bakalım, şöyle bir bakılalım. Şans eseri bir tanesine girelim. Bakalım bu nasılmış dostlar. Yani o masada kazanamayacaktık. Belli bir şeydi. Oy, güzel bir yere geldik arkadaşlar. Güzel bir yere geldik. O yüzden gördüğünüz gibi masada boş yok yani. Tahmin edeceğiniz üzere. Millet çökmüş arkadaşlar masaya. <laughs> Evet. Bir ufak bağlantı gitti geldi. Hemen geldik dostlar. Hemen masadaki yerimizi aldık. Sıramızı bekliyoruz. Masa güzel oldu mu boş kalmıyor. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Masa iyi oldu mu boş kalmıyor. Biraz evvelki kaybımızın telafisini yaparız umarım. Haydi bakalım. Dostlar, çok küçük bir şeyi kontrol edeceğim. Şöyle yapalım bakalım. Evet. Devam dostlar, devam ediyoruz. Sıramızı bekliyoruz. Evet. Bakalım. Evet, burada kazanç var gibi gözüküyor. Bakalım, başlıyoruz. Minimum bahis yüz T L. Şöyle umarım biraz evvelki... Evet, bir yer daha boşalsa ben oraya da oturmak istiyorum arkadaşlar. Olur ya, bakalım. Şöyle çift oynayalım. Andrada.
Evet, büyük geldi, büyük geldi. Kasa yere de büyük geldi. Avantajlı bunlar. Çok güzel. Oo, bakın yan bahisten de vurdu. Sido. Sido koydu çocuğu. Bu da koydu. Ah ulan. Var altı olsaydı da yan, yan olsaydı be.
No, no,
Evet. Bakın şu R C ile ben patlayacağım. İyi izleyin. Bak burası kart çekecek. Yüksek ihtimal patlayacak arkadaşlar. İzleyin. Bak bu da patlayacak şimdi. Bu da bence patlayacak. Bir kart daha ister çünkü yerde yüksek var. Bakın arkadaşlar. Bu kadar küçük çektikten sonra kart isterse o da sıkıntı. Evet, izleyelim. Evet, tahmin ettiğimiz gibi oldu ve bu da patlayacak bence. Evet, gene bağlantı gitti dostlar. Niye böyle oluyor bugün? Bugün niye böyle oluyor?
Five.
Evet, bağlantı gitti ve muhtemelen oyunu kaybettik arkadaşlar bu yüzden. Evet, bu videoyu da böyle sonlandıralım dostlar. Birazcık teknik hatalar sebebiyle. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.